Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Serengül Halıcı. Bugün sizinle bir sohbet videosu çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz ve zevkle severek izlersiniz. O yüzden şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bugün sizinle Türkiye'nin gündeminde de olan, yaşantımızın her dakikasını, her saniyesini etkilen koronavirüs hakkında konuşmak istiyorum. Aslında bu koronavirüsle ilgili çekilmiş, daha önceden yayınlanan filmler, diziler hakkında fikir alışverişinde bulunmak istiyorum. Ben fikirlerimi söyleyeceğim. Umarım siz de düşüncelerinizi aşağı yoruma bırakırsınız. Ben de zevkle okur ve size cevap veririm. Söylediğim gibi kendi fikirlerim, o yüzden şimdiden söyleyeyim, hani yanlış eleştiride veya yorumda bulunmayın. Ben sadece izlediğim birkaç araştırmam sonucunda sizinle izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Evet, dediğim gibi bir tane diziden ve 3 tane de filmden bahsedeceğim. Ben birkaç not aldım. Yılının, sahnenin hakkında size yanlış bilgi vermek istemediğimden dolayı. Hazır evde boş vakit geçiriyorken de, yapacak bir şey bulamıyorken de sizin de belki bir fikir olur. Açıp izlersiniz. Yani sizin de kafanızda eminim ki soru işaretleri vardır. Bunları gidermiş olursunuz diye düşünerekten böyle bir video çekmek istedim. Tabii ki siz de duymuşsunuzdur veya görmüşsünüzdür, hatta izleyenleriniz olmuştur. Birkaç tane filmden ve diziden bahsediliyor. Koronavirüsün belirtilerinin, sürelerinin, birçok şeyinin benzerlik gösterdiği, hatta birebir aynı olduğu sahnelerinin yansıtıldığı filmler, diziler var. Onlar hakkında konuşalım istiyorum ve ilk olarak diziden başlamak istiyorum. Aslında ben bu diziyi izlemiştim. Ama tabii ki o dönemde böyle bir şeyle baş başa olmadığımız için, günümü etkilemediği için de dikkat etmemişim. Normal bir sahne deyip geçmişim herhalde. Şimdi şimdi tekrardan açıp baktığımda aa ben bu diziyi izlemiştim diyebildim. Bahsettiğim dizi 2018 yılında yayınlanan Güney Kore dizisi My Secret Terrorist diye geçiyor. Dizi zaten bir sezondan oluşuyor. 16 bölümlük bir dizi. Koronavirüs sahnesi de 10. bölümde. Yani sadece o bölümünü izlemek isteyenler için söylüyorum bunu. 10. bölümde ve 53. saniyede geçen bir sahne. İzlerseniz şimdiden söylemiş olayım. Bu sahnede koronavirüsün belirtilerinden solunum sistemini etkilediğine, hatta ve hatta 2 ila 14 gün arasında kuluçka dönemin olduğuna kadar değiniliyor. Beni en çok şaşırtan da isminin bile koronavirüs olarak belirtilmesi. Bu beni çok şaşırttı. Ya tabii ki de hastalıklar benzerlik gösterebilir. Enfeksiyonlar, gribal Durumlar benzerlik gösterilebilir. Ama nasıl oluyor ki daha 2 yıl önce çekilmiş bir dizide koronavirüs daha hiç ortada yokken belirtilerinin birebir aynı olduğu, akciğere 5 dakikada yayılabildiği, kuluçka döneminin 2 ila 14 gün arasında olduğu, hatta isminin koronavirüs olarak nitelendirilmesi ve tedavisinin ve aşısının henüz olmadığı, bunun üzerinde çalışmaların uzun süreceğine nasıl bir tesadüftür? Benim kafamda gerçekten soru işaretleri uyandı. Çok fazla baktım, yorumları okudum, araştırdım ama herkes, yani benim gibi diyeyim, herkes farklı bir fikir sunuyor. Tabii ki kendilerince doğru olanlar, kanıtlanmış olanlar var. Tabii ki hiçbirimiz bilemiyoruz. Gerçekten de planlanmış bir şey olabilir ama biz şu an sadece bu illetin bir an önce başımızdan gitmesi için dua ediyoruz ve evden çıkmamaya çalışıyoruz. Sevdiklerimizi Rabbim korusun diyorum hepiniz için. Bu sahnede ölüm oranını %90'a çıkarmak için üzerinde oynanmış, mutasyona uğranmış olduğu belirtiliyor ve biyolojik bir silah olarak kullanıldığı söyleniyor. Bu da çok garibime gitti. Hani planlanmış bir şey olarak mutasyona uğratılmış diyor. Demek ki önceden planlanmış bir şey olarak görüyor. Bunu neye dayanarak veya belirtilerden mi yola çıkarak böyle bir şey söylüyor? Gerçekten değişik bir şey yani. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten merak edeceğinizi de düşünüyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Evet, bu dizi böyleydi. Tekrar ben isimlerini yazarım alt açıklama kısmına. Oradan da bakabilirsiniz. Filme geçmek istiyorum. 3 tane film var. Daha çok filmler falan da varmış ama ben bir kısmını izlediklerimi ve araştırdıklarımı size söylemek istiyorum. İzlersiniz diye düşündüm. Bir tanesi The Flu, Grip diye geçiyor. 2013 yılında yine Güney Kore'de yayınlanan bir film. Bilinmeyen hastalığın aniden baş göstermesi ve yarattığı yıkımları ele alıyor ve bunun üzerine de ülkede birçok mücadelenin başladığı, hatta bu virüsü kapan kişilerin 36 saat içerisinde hayatını kaybettiğine değiniyor bu filmde. Bu da çok büyük bir tesadüf. Yani solunum yolunu etkileyen bir virüs olduğu belirtiliyor filmde ve bununla mücadele başlatılıyor. Tabii ki de birçok kaoslara sebep oluyor. Ülke içerisinde 24 saat içerisinde falan aksiyon, gerilim hepsi bir arada. O filmi de tavsiye ediyorum. 2013 çekimi The Flu filmin ismi de. Üçüncüye geçmek istiyorum. En çok bunun hakkında konuşuluyor Türkiye'de. Hatta The Flu'yu ben duymamıştım ama bu DCM Contagion, yanlış telaffuz edebiliyor olabilirim, kusura bakmayın. Filmini çok duymuştum. Hatta çok merak ediyordum. İzlemek bir türlü fırsat olmadı ama izlemiş kadar oldum. Bayağı bir fragmanını, videolarını, yorumlarını falan okuyunca. Bu filme gelince de bir tane iş kadını Çin seyahatinde kaptığı ve ne olduğu anlaşılmayan öldürücü bir virüs sebebiyle hayatını kaybediyor ve salgının Yaygınlaşmasını konu alan bir film. Filmin senaristine tabii ki de şu an yani çok yeni bir film bu sonuçta. Yani 2011 yılında çekilmiş bu filmde yayınlanmış. Senaristine tabii ki de soruyor. Bunların hepsi bir tesadüf müydü diye soruluyor. Yani bunlar biliyor muydunuz gibisinden sorular yöneltiliyor. Ve senaristin tek açıklaması tabii ki bunların hepsi bir tesadüftü. Ya diziden de bahsettiğim gibi ismi tesadüf olabilir, belirtilerin bir kısmı tesadüf olabilir ama birçok tesadüf beni gerçekten şaşırttı. En çok da bu filmde benim dikkatimi çeken filmin afişi olmuştu. Siz de kesinlikle bakın. Filmin afişinde şu yazıyor: hiçbir şey korku kadar hızlı yayılamaz. Acaba burada bir mesaj mı vermek istiyor? Ben düşündüm açıkçası. Hani korktuğumuz için, önlemleri aldığımız için ne yapılmaya çalışılıyor bilmiyorum. Gerçekten bu filmi çok merak ettim yani. Filmde tamam belirtiler tesadüftü diyelim. Hayvandan insana bulaşması konu alınıyor ve senarist diyor ki bizim amacımız, bizim filmimizin konusu toplumun böyle bir salgın karşısında ne kadar savunmasız olduğunu yansıtabilmekti. Onu gösterebilmekti diyor ama tabii ki mantıklı geliyor. Ama zaten böyle bir salgın sonucunda herkesin savunmasız bir anda çıkan ve çok çok hızlı yayılan bir şey olduğu için savunmasız olması çok normal. Yani bu da merak uyandıran bir filmdi. En son filme gelecek olursak Venom filmi. 2018 ABD yapımlı bir film bu da. Film aynı şekilde koronavirüsle ilgili çok fazla benzerlikleri var. İlk taşıyıcısı olduğu düşünülen bir tane kadın Çin'de pazarda gezerken canlı bir hayvan yemesi sonucunda bu virüsü kapıyor. Ve dahası var, filmde kadının gömleğinin burasında cep kısmında Koren yazıyor, Korin yazıyor. Koren veya Korin'di, tam hatırlamıyorum. Bu da mı bir tesadüf yani? O da çok kafamda soru işareti uyandırdı. Bulaşma yolu bir hayvandan insana bulaşması, Çin'de meydana gelmesi, bunlar falan hepsi tesadüf herhalde. Bir şey diyemiyorum. Filmin konusu dünyayı yöneten bir şirketin bir uzaylıyı ele geçirip bunun DNA'sını ve insanın DNA'sıyla oluşturduğu virüsü kendi çıkarları ve politikaları açısından kullanılması. Aslında filmin konusu bu. Kendi çıkarları ve politikası için kullanması. Bu da gerçekten çok büyük bir soru işareti uyandırıyor. Bu acaba kapitalistin gerçekten vahşi yüzünü mü ortaya gösteriyor, çıkartıyor bilemiyorum. ABD şirketleri Çin'in dünyada son dönemlerde dünya ekonomisi etkisini, dünya ticaretine katkısını, bu egomenyayı yıkmak amacıyla mı böyle bir biyolojik ve kimyasal silah olarak kullandı? Yapılan bir deney miydi bilmiyorum.
Evet, bahsedeceğim filmler ve diziler bunlardı. Umarım izlersiniz de yorum kısmına yazarsınız izlerseniz. Tesadüf olabilir gerçekten veya gerçekten ayarlanmış, planlanmış bir şey, önceden bilinen bir şey olabilir. Boştayken, hazır evde boş oturuyorken de izleyebileceğinizi düşündüm ve sizinle böyle bir video paylaşmak istedim. Kendi düşüncelerimi belirtmek istedim. Söylediğim gibi diziler ve filmler böyleydi. Bir de bir şeye değinmek istiyorum. Son birkaç gündür özellikle WhatsApp'ta olsun, diğer sosyal medyalarda olsun bayağı bir uzun maddelerden oluşan bir yazı dolaşıyor. Ona denk geldim, onu okudum. 2015 yılında Paris'te imzalanan, yanlış söylemeyeyim ismini, İklim değişikliği çerçevesinde sözleşme gereğince 2020 yılı ile 2030 yılları arasında dünyanın soğutulmaya gidileceği değinilmişti. Bu bir sözleşme, gerçek olan bir şey ve ülkeler bunun doğrultusunda bir deneye hazırlanıldığı ve bunun daha öncesinde belirtilerinin, uyarılarının yapıldığına değiniliyor bu yazıda, bahsettiğim yazıda. Ve bunun için aslında planlı ve ülkelerin, devletlerin bunu onayladığı bir deney olduğu söyleniliyor. Hatta süreleri bile yazıyor, yani şu kadar süre sonra geçip gideceği, bu kadar süre içinde biteceğinden bahsediliyor. Ama gerçekten bilemiyorum yani nasıl böyle bir deneyin sonucu bu kadar ağır olabilir ki, böyle olmaması gerekiyor bence yani. Çünkü ya birkaç kişi değil hayatını kaybeden, yüzlerce, binlerce kişi hayatını kaybetti ve daha sonu görünmüyor. İnşallah bir an önce biter. Sonu yok. Yani bu kadar şey göze alınarak bir deneye çıkılmaması gerekiyor bence. Bu planlı deneyde insanlar evde tutularak, fabrikalar, küçük yerler kapatılarak, ulaşım bilerek yavaşlatılarak dünyanın bir nevi soğutulmaya çalışıldığından bahsediyor. Bilmiyorum ne kadar doğru, siz de denk gelmişsinizdir belki. Umarım sizin için de yararlı, faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız sohbet eşliğinde bazı konular hakkında alta yoruma yazarsanız çok sevinirim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.